Vay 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 vay. Kara sabanlar müzeye konulmuş gibi asılmış. Değerli arkadaşlar, bunlara kara saban deniyor. Bakın, şu sabanın demiri. Bunlar öküzlerle ya da atlarla ekin sürülürdü. Dağlarda, taşlarda buğdaylar, arpalar bununla ekilirdi. Şu anda artık çapa motorları çıktığı için bunlar da böyle ağaçlara asmışlar. Kullanılmayınca böyle duruyor. Bu da düven arkadaşlar. Birçok kişi bilmez bu düveni. Şöyle bakın, dişleri vardır böyle. Çakmak taşı deriz biz bunlara. Yani bir türlü sert kayalardan kırılır. Bunlar böyle buralara çakılır. Bak, izleri var buralara. Buna göre bu taşlar kırılarak düven derdik biz buna. Bundan da toplanmış olan harmanlar sürülürdü. Bu şekilde harmanlar da bu düvenler sürülürdü. İşte secinen samanıyla taneler de rüzgarda savrularak ayrılırdı. Patoslar çıkmadan. Bunlar da düven dediğimiz bir tür aletti. Gene burada hemen bir tane kağnı arabası var arkadaşlar. Orijinal kağnı arabası. Şu anda kırılmış. Buraya halı yıkamak için, çeşmenin başına halı yıkamak için bayanlar geliyor, halı yıkıyorlar. Gördüğünüz gibi oku kırılmış böyle, iki tane şuradan kırılmış. Bu orijinali böyleydi. Öküzlere bu koşuluyordu. Bu şekilde kağnı arabalarıyla ekinler çekiliyordu. Orijinal hali buydu. Şunlar da kanat deriz arkadaşlar. Bakın böyle ağaçtan yapılmış. Şu anda burada bir halı var. Bunu alalım. Şöyle kanat, bakın böyle. Bunlar da ağaçtan birbirine geçilerek yapılmış. Yani samanlar buralara sarılarak düşmesin diye odun da yük de bu şeylerle çekilirdi yani. Kağnı arabalarıyla çekilirdi. Orijinal hali bu. Ben de bunlardan çok kullandım arkadaşlar. Çocukluğumda kağnı arabasıyla öküzlerden, bunlardan biz de çok kullandık. Zaman zaman bu tekerle üstüne bir çember vardı arkadaşlar. Bu çemberler çıktığında teker kırılıyordu. Heh, işte kullanan abimiz de gelmiştir. Abi, hiç kullandın mı? Aleykümselam. Bu kağnı arabası.
Çok, çok, çok arazide. Çok kullandık.
Çok kullandın değil mi?
Tabii, tabii.
Ha.
Bunları, affedersin, öküzlerle yapıyorduk. Koşuyorduk bunu böyle arazide.
Evet abi.
Bundan harman, bundan turpanla biçiyorduk. Bundan deste yapıp Üzerine sarıyorduk. Ondan sonra yolculuk devam.
Ondan sonra harman yerine taşıyordunuz onları.
Tabii harman yerine taşıyoruz. Harman yapıyoruz. Ondan sonra öbür taraftaki o düvelle böyle sürüyoruz. Sap haline getiriyoruz. Ondan sonra hayvanlara yemlik. Onun buğdayını bir tarafına ayırıyoruz. O şekilde yani.
Evet. Evet abi. Çok sen de kullandın yani bunlardan.
Çok kullandık, çok.
Evet.
Çok. Yaş 63.
İşte
Kullandık tabii canım.
kullandın abi tabii.
Ha, çok kullandık yani.
Ben de kullandım abi. Ben de kullandım.
Tabii.
Evet. İnşallah böyle bunlar şimdi buralarda mazide kalmış değil mi abi yani?
Gayet tabii canım, gayet tabii.
Bunların üzerine şey sürülürdü değil mi abi? Katran sürülürdü.
Bunların üzerine katran deriz biz. Katran.
He.
Katranı sürürsün.
Evet.
Yumurtanın dış kabuğunu irkersin yani içini yersin.
Heh.
Dış kabuğunu ondan sonra mozaik gibi kırarsın böyle.
Evet.
Bunu <clears throat> katranladın mı güneşte onun üzerine serpersin.
Heh.
Böyle yapışır. O sadece bunu güneşten koruması için yarılmaz yani bu.
Ha, yumurtanın kabuğunu koyduğumuz için mi abi yani?
Tabii canım, yumurtanın kabuğu katran dediğimiz zift gibi bir şey yani. Onu böyle çalarsın.
He.
Çaldıktan sonra onun üzerine ektin mi böyle üzerine böyle malayla vurarsın. Vurduğun zaman bir mozaik gibi atmış gibi olur o.
Evet abi.
O güneşten korur. Bu ağaç olduğundan bunu yarmaz yani.
Yarmaz. Onun için hep merak etmişimdir çocukluğumda bu yumurta kabukları bu dekenin üzerinde neden duruyor diye.
Güneşte yarılmaz yani. Tabii canım, yarılmaması için şu.
He, onu da öğrenmiş olduk yani.
Heh, yarılmaması için.
Yıllar sonra öğrenmiş olduk.
Bunun bir de şurada eksen kısmı vardır.
Evet abi.
Şuradaki eksen kısmına buna tereyağı çalarsın.
Ötmemesi için mi abi?
Ötmemesi için.
Çok güzel öterdi değil mi abi?
Öttüreceksin diyorsan tereyağı çalmayacak.
Heh.
Tereyağını çaldığın zaman sesi keser.
Sesi kesiyor yani.
Aynen. Yani milyeyi nasıl gres yapıyorsun, yağlıyorsun.
Evet.
Aynı bu da o sistem yani.
Müzik gibi giderdik değil mi abi?
Aynen, aynen, aynen.
Dılı lılı. Uyu kalırdık yani çocukken. Şuraya otururduk öküzlerin peşinde.
Aynen. Tabii, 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 tabii.
O şekilde vay anasına be.
Aynen.
Vay vay vay. Sizin isim neydi abi?
Recep.
Recep abi. Soy isim?
Bektaş.
Bektaş, Pazarlar'da oturuyoruz burada.
Ha, pazarlardan.
Evet Recep abim, Allah razı olsun, bize aydınlattın. Teşekkür ederiz. Çoluk çocuk bunlar resimlerde görecek artık. Bizim nesilde geçince artık hiç tanımayacaklar.
Tabii. Tabii canım, tabii, tabii.
En azından bize kullanmak nasip oldu.
Mesela şu sabandır bu.
Evet abi.
Bu saban.
Daha önce bu saban ağaçtan oluyor değil mi abi?
Bu ağaçtan oluyordu.
Demirler çıkmadan.
Bunun bu şekli de var yani.
Evet.
Bu sadece mısır ekmede böyle cizi yapar.
Evet. Evet.
Cizi yaptığın zaman ciziye tek tek böyle atarsın yani.
Ayçiçeği, darı.
Darıyı, ayçiçeğini atarsın.
Evet.
O da sıra halinde biter.
Evet.
Ondan sonra çapalamada kolaylık olur yani. Biraz da tohumun az gitmesinden faydalanırsın.
Faydalanıyor.
Onun için buna bu saban yani.
Orijinal birebir saban değil mi abi?
Orijinal saban yani.
Her şey orijinal yani burada.
Bu Bu düven.
Düven. Bunun taşları özel bir yerden mi gelirdi abi?
Bunu tabii, bunu güzel güzel keserler yani.
Çakır taşlardan değil mi?
Onu yapan kişiler var yani.
Herkes yapamaz değil mi bunu abi?
Herkes yapamaz. Çakmak taşından böyle kaydırırlar. Bunlar keskindir yani.
Evet.
Diş gibi keskindir. Bunlar yürüdüğü zaman sapı, yani buğday sapını güzel işler böyle,
Evet. keserler yani, değil mi?
Kısaltır yani. Hayvanlara yiyecek halde getirir. Deneyi de bir tarafına ayırır yani.
Öküzler harmanı döne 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 ara sıra karıştırırdık değil mi abi yani?
Arada Karıştırırsın. Ondan sonra en sonunda incelmiş bir hal olur.
Saman şekline gelir.
Saman şekline gelir. Sonra tınaz yapılır.
Evet.
Tınaz yapıldıktan sonra rüzgarlı havada savrulur. Saman öbür tarafa, dene yerinde kalır.
Rüzgar esmezse bekleyeceksin. O zaman şans yok.
Bekleyeceksin, Yani.
Evet abi, öyle abi.
Aynen. Bu şeklinde yani.
Evet abi.
İşte bu da deker işte.
Bu da dekeri. Evet abi.
Dekeri bu işte.
Orijinal dekeri bu da.
Dekeri.
Hala bak abi, yumurtanın şeyleri var orada bak.
Bak yumurtanın bak kabukları bak, hala gözüküyor yani.
Evet, kabuklar hala gözüküyor arkadaşlar. Mozaik gibi. Evet, orijinal haliyle.
Bak tereyağını burası çalarsın.
Evet abi.
Bu da gresidir bunun yani.
Şuraya sürülüyor arkadaşlar. Bak bunu yapan usta orijinal ağaçtan kesiyorlar bunu yani.
Orijinal ağaç tabii canım.
Meşe ağacı değil mi abi bu?
Meşe ağacı.
Evet, meşe ağacından bu şekilde kesiliyor arkadaşlar. Tekerin arkasına oturamak yapıyor işte hayırseverler buraya.
Tabii.
Mescidin yanına da koymuşlar böyle Pazarlar ilçemizde. Allah razı olsun.
Sadece hatırlama yani. Geçmişi hatırlama.
Evet abi. Çocuklar unutmasın diye.
Aynen, aynen bu şekilde.
Evet, Allah razı olsun abi. Siz de aydınlattınız bizi.
Hepinize iyi günler.
Teşekkür ederiz. Sağ ol abi.